Merhaba değerli öğrencimiz. MyECO A1-A2 temel seviye İngilizce derslerimize hoş geldiniz. 5. dersimizin konusu Irregular Plural Nouns, yani düzensiz çoğul isimler. Hadi dersimize başlayalım. İngilizce'de bazı isimleri biz çoğul eki S, ES, IES şeklinde çoğul yaparken bazı isimleri ise kendine özgü bir şekilde, kendilerine has bir şekilde çoğul yaparız. Bunlara düzensiz çoğul isimler deriz ve bunları düzenli formatta S takısı eklemeden çoğul yapıda kullanırız. Bunları maalesef ezberlememiz gerekir. Örneklerimize bakalım. Singular hali yani tekil hali man, plural yani çoğul hali men. Telaffuz farkına dikkat edelim. Tekil olan da man şeklinde EA arasında bir ses çıkartırken direkt çoğul olan da men diyoruz. E sesi çıkartıyoruz sadece. Woman, women. Telaffuz farkına dikkat edelim. Woman, women şeklinde. Goose, geese oluyor. Tamamen değişiyor. Foot, feet oluyor çoğul halde, tamamen değişiyor. Bison, bison hiç değişmiyor. Bu da farklı bir yöntemi. Deer, deer, geyik kelimesi geyikler şeklinde yine aynı şekilde değişmiyor. Tooth, teeth, burada da teeth şeklinde dişler diyoruz. Farklı örneklerimiz child, children şeklinde çocuklar oluyor. Person, people şeklinde insanlar. Mouse, mice şeklinde fareler oluyor. Louse, lice oluyor. Ox, öküz, oxen şeklinde öküzler oluyor. Sheep değişmiyor, koyun, sheep şeklinde. Fish yine değişmiyor, çoğul hali fish. Bu listede gördüğünüz tekil isimlerimiz düzensiz olarak değişiyor. Mesela man kelimesini men's şeklinde çoğul yapmıyoruz, men yapıyoruz. Women şeklinde çoğul olarak kullanıyoruz. Women's şeklinde olmuyor. Ancak person, persons şeklinde çoğul olabilir. Ancak bu çok nadir kullanımdır. Duyabilirsiniz belki ama genel olarak en yaygın kullanımı people'dır. Evet, düzensiz yapıda çoğul hale gelen isimlerimizi öğrendik. Şimdi ise bir ders sonu aktivitesi yaparak bu öğrendiğimiz bilgilerimizi pekiştirelim. Ders sonu aktivitemize bazı tekil yapıda kelimelerimiz var. Bu kelimelerimizi, isimlerimizi çoğul halde kullanacağız. Bakalım, goose var. Bu düzensizdi. Geese şeklinde çoğul yapıyoruz. Fish düzensizdi. Değişmeden fish olarak çoğul oluyor.
Knife düzenliydi, hatırlayalım. F sesiyle bitiyordu. F'yi düşürüyorduk. Vs ekliyorduk. Knives. Diğer sorumuzda fork var. Çatal demek. Fork da düzenli forks şeklinde sadece S takısı alıyor. Tray tepsiydi. Hatırlayalım, bu da düzenlilerden. Trays şeklinde sadece S takısı alıyor çoğul olurken. Deer, geyik, düzensiz bir şekilde çoğul yapılıyordu. Değişmiyor. Deer yine geyikler. Woman, kadın, women şeklinde düzensiz bir şekilde çoğul oluyordu. Diğerine bakalım. Bison. Bu da değişmiyordu, düzensizdi. Bison yine aynısı. Louse, bu da düzensizdi, hatırlayalım. Lice şeklinde çoğul oluyor. Ox yine düzensizdi, hatırlayalım. Oxen şeklinde çoğul yapıyoruz. Beşinci dersimizi tamamladık. Bu ders konumuzla ilgili bilgilerinizi pekiştirmek için videonun altındaki linklerden dilerseniz A1, A2, Elementary, Temel Seviye, Essential English Grammar kitabımızı satın alabilir ya da Udemy sayfamızdaki eğitimlerimize kayıt olabilir ya da MyECO web sayfamızdaki eğitim paketlerimizi satın alarak bol bol soru çözüp aktivite yapabilirsiniz. Başarılar dileriz.